Merhaba arkadaşlar. Bu hadis-i şerifimiz Allah'ı anma yani zikir konusuyla alakalı olacak.
An Ebi Musa el-Eş'ari radıyallahu anh, anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem kâle, Meselüllezî yezkuru rabbehu vellezî lâ yezkuruhu, meselül hayyi vel meyyit.
Hadis-i şerifimiz şu şekilde. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Rabbini zikredenle etmeyenin farkı diri ile ölünün farkı gibidir. Arkadaşlar, bu hadisi şerif aslında çok da sert bir şekilde diri ve ölü arasındaki bir fark gibi Rabbimizi anmanın, hatırlamanın öneminden bahsediyor. Dolayısıyla Allah'ı anıp zikretmeyen bir kalp ölü bir organ gibidir diye bir nitelendirme yapabiliriz. Evlerimizi de orada Kur'an okuyup namaz kılarak ve Cenab-ı Hakk'ı zikrederek şenlendirmeliyiz. Nitekim yaşadığımız evlerimiz Rabbimizi anmak için, Peygamber Efendimiz'i hatırlamak için en önemli yerlerimizden birisidir. Aksi halde Efendimizin buyurduğu gibi evlerimizin mezarlıktan hiçbir farkı kalmaz diyebiliriz.